Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünden neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran Ferit'ten vaz mı geçti? Nüket Kaya'yı Seyran'dan ayırabilecek mi? Seyran okula gitmek için Ferit'e sürpriz yaptı. Ferit Seyran'ı Kaya'ya kıskanıyor mu? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Seyran Ferit'ten ayrıldı.
But I know it's not true.
Nüket Kaya'yı Seyran'dan ayırdı.
In the mood, but then I
Ferit Seyran'ı Kaya'ya kıskanıyor.
time can heal it all
Canım arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. İyi seyirler. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
for purpose.
Bay bay.
I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and